Arkadaşlar şu an başlıyoruz. Tamam. Şöyle. Lan! Allah belanı versin çıkart. Korktum. Ah. Ah arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar ben devam etmeyeceğim. Ruin'le devam edeceğim ben. Edersem ölürüm ben bu korkudan. Arkadaşlar ben Ruin'le devam ediyorum. Ne bir şey yok. Chapter slang. Chapter 1. Yo. No no no. Location. Chapter yes. Tamam. Arkadaşlar kaldığım yerden devam edeceğim oradan. Arkadaşlar ben oynuyorum çünkü hatırlamak için hiçbir yer bilmiyorum. Tamam. Veni'den network tamam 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 tamam, hızlı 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 geçiyorum. Arkadaşlar ben şeyden kaçıyoruz. FNAF Security Breach'ten korktum ya. O nasıl birden geliyor? Ama deneyeceğim kaçmayı, hiç merak etmeyin. Arkadaşlar bu kız, görüyorsunuz bu kızı. Şöyle yakından göstereyim. O kız Casey, Gregory ondan yardım etmiş. Biz de Gregory'yi kurtaracağız. Elim titriyor lan korkudan. İlk defa öldüm. Arkadaşlar devam etsin istiyorsanız böyle serilerinin FNAF'ın lütfen yazın. Ama ben öyle bir oyuncuyum ki asla pes etmem. Lütfen siz de pes etmeyin ve bu oyunu bitirin. Yani varsa. Şöyle arkada öne gösterelim. Bu arada oyuncu masam var nasıl? Ya. Şöyle geçelim. Arkadaşlar benim popo durmuyor neyse. Arkadaşlar burası harabe olmuş bir yer. Burada çok kişiyi kurtaracağız. Orada Timothy var. Timothy Templeton. Ya. Şöyle gidelim. Elim titriyor. Vah! Gidelim. Oğlum ben koşmayı unutmuşum. Koşmayı yaşadıkça unutuyorum.
Arkadaşlar koşma tuşunu bilmiyorum. Ve daha saniyeler önce öğrendim. Aa, koşma tuşunun gücü bitmiş. Şöyle gidelim. Arkadaşlar ben bunu nasıl böyle bölüyorum ki bölüm bölüm olsun. Onu bu koşturmuyorum he. Bu arada arkadaşlar Gregory olmadığını gösteriyoruz kız olarak. Gregory ve Casey aynı anda çok güçlü ikisi de. Arkadaşlar az önce saldıran canavar görüyorsunuz. Bu dengesiz saldırdı bize. Hani dengesi yok ya, adı da dengesiz. Yani Chica. Chica en güçlü karakterlerden birisi olmaya hak kazanmıyor. Şöyle gidelim. Arkadaşlar ben canavarlarda sıkıntı yaşıyorum elimde kamera olduğu için. Yani bir dahaki bölümde ne yapacağımı bilmiyorum. Ama tabii ki de ben kamerasız da çok iyi oynuyorum. Merak etmeyin, bir gün kamerasız tutacağım ve oyunu bitireceğim. Hem de tek bir bölümde. Kaldığımız yerden yapacağım hem de. Bir de çok iyi. Allah abi. Arkadaşlar benim geri dönmem lazım bu dünyadan. Arkadaşlar benim çok kötü elim sallanmaya başladı. Kötü olursa video bir dakika yarınki bölümde düzelteceğim. Neden arkadaşlar bu kadar zor geliyor? Çünkü bu oyun 5 günde yükleniyor yani. Ve yarın şey gideceğimiz için yarın ve diğer günler yokum. Tatile gideceğim için tatile gideceğim için video çekemeyeceğim. Çok üzgünüm. Tatile gidiyoruz. Oğlum gözümün önündeki yolu görmemişim. Hayır hayır. Aa, zaten ben buradan gelmiştim. Ya şu oyunu bir karışık yapmayın. Çok sevineceğim. Çok karışık bir oyun. Yani beyniniz almayabilir. Ama ben size gösterdiğim için siz tabii ki de oyunu aldığınızda bakabilirsiniz. Allahu Ekber. Arkadaşlar galiba güncelleme gelmiş. Ben normalde çok iyi biliyorum yolu. Şuradan gidin. Ben neden oradan gitmiyorum? Çünkü kapı kapalı. Buradan normalde gidiliyor. Tövbe. Estağfurullah. Arkadaşlar bir türlü gidemedim. Aa, kurtulmam lazım benim buradan. Kolum kopacak.
Ana gözümün gördüğü yerden gidemiyorum. Çok kör bir insan. O kadar körüm ki. Gözümün olduğu yerden gidilmiyor. O kadar değişik bir oyun ki. Arkadaşlar, benim kol her yere bakıyor yani. Bunu da ben oynatıyorum, merak etmeyin. Başkası oynatmıyor. Şuradan şöyle gidelim. Hiç korkunacak bir oyun değil. Yani sanki üstümüze araba düşecek, değil mi? Sanki arkadaşlar şu araba düşecek. Ben o kadar şey insan mıyım? Bu araba sanki düşecek, değil mi? Hay benim söyledim sözüme. Gidelim. Gidelim, bir şey yok. Gidelim, bir şey yok. Gidelim, bir şey yok. Arkadaşlar, videoyu kapatınca kendimi döveceğim diye hissediyorum. Allahu Ekber diye geldik ve Allahu Ekber diye sağ taşıyoruz. Ana bakın, çıkan eski. Hadi sen oradan jumpscare yaparsın diye hızlıca geçiyorum ve gidiyorum. Arkadaşlar, burada FNAF karakterimiz var. Lütfen şöyle güzel bir canavar gelsin de kapışak. Oğlum daha hazır değilim. Ne diyorum lan ben? İyice kafamı yediler. Arkadaşlar, benim kol kırılacak. Birkaç kez daha oynayacağım. Sonra bırakacağım, yemin ediyorum. Ben videoya başlarken neden tutmadım ki? Aa, asansör mü? Asansör var orada bir yerde. Aa! Sos mu? Sos ketçap mı yiyeceğiz? Sos ketçap. Ona korktum lan. Arkadaşlar, kapı kulpunun burada ne işi var? Ve Gregory ve Casey burada. Ne alaka? Arkadaşlar, sadece burada. Oğlum ben ışığı açmamışım. Korkuyorum lan. Erkek adam YouTuber'ız da korkuyoruz yine de. Bu arada klavyelerim nasıl? Çok iyi değil mi? Bu arada Roxanne Wolf'u da burada görüyoruz. Hadi lan açıl. Vallahi döveceğim bu oyunu. Arkadaşlar, bu oyun çok zor yani, imkansız. Tek belli oyun bitirmek imkansız. Sadece bunu en iyi oynayanlar yapabilir. Onda içinde birincisi de benim. Ondan bir şey yok. Şimdi de sanki asansör düşecek, değil mi arkadaşlar? Sanki düşecek. Abi ben başka dualar neden edemiyorum?